Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle bugün çok güzel farklı bir sosla karşınızdayım. Sosumun içerisindeki malzemeleri sizlere şu an teker teker anlatacağım. Domates, 2,5 kilo domates, karışık Çanakkale domatesi ve sivri domates dediğimiz armut domateslerden karışık. 1,5 kilo kapya biber, yaklaşık 300-400 gram sivri taze biber, yarım demet maydanoz, bir kaşık kaya tuzumuz, yaklaşık yarım baş diyeyim sarımsak, bir çay bardağımız sirke, bir çay bardağında zeytinyağı. Bunları rondodan geçireceğim. Birlikte göreceğiz inşallah. Kapya biberlerimi şu şekil bıçakla doğradım. Şimdi rondodan geçireceğiz. Şuradaki kıvamını alana kadar rondodan geçiriyoruz. Bu şekil. Şöyle bu şekil rondodan geçirelim. Hanımlar, domatesleri de bu şekilde doğradım. Şimdi rondodan geçireceğim. Şu şekil epey bir ince kıvamında rondodan geçirdim. Şimdi bir püf noktası. Bunu süzgeçten geçireceğim. Süzgece koyacağım. Nedeni de domatesin suyunun akması, geri kalan posasının daha çabuk kaynayıp işimizin daha erken bitmesini sağlayacak.
Hanımlar, rondodan geçirdiğim domatesi kevgire koydum ve şu an suyunu bayağı bir aşağı indirmiş, posası kalmış. Bunu maksadım da suyunu çekmesi, yani kaynama aşamasının daha kısa sürede bitmesini sağlayacaktır. Şimdi burada da biber geçirdiğim biberim var. Şimdi ikisini birleştirip kaynamaya vereceğim. Evet hanımlar, şu an tenceremi ocağıma koydum. Gördüğünüz gibi kapya biberim ve domatesimi ilave ettim. Şimdi tam bir saat bu şekilde kaynayacak. Arada bir karıştıralım, unutmayalım. Evet hanımlar, ben sizlere yaklaşık bir saat kaynasın demiştim. Fakat domatesi rendeledikten sonra, yani robottan geçirdikten sonra kevgire koyduğum için yaklaşık yarım saat önceden pişmiş oldu. Şimdi bu aşamada biberimizi, sarımsağını ben biberin üstüne rendeledim. Maydanozumuzu, zeytinyağımızı, sirkemizi, ardından kaya tuzumuzu ilave ediyorum. Bunları karıştırıyorum. Ve yaklaşık 15 dakika kaynatacağız. Evet hanımlar, şu an sosumuz bitti. Altını söndürüyorum. Muhteşem bir koku yayıldı her yere. Muhteşem bir sos. Şimdi şişelerimize aktaracağız. Evet hanımlar, normal bir kağıt havlu bezle kenarlarını alıp şu şekil temizleyip sıcağı sıcağına kapaklarını kapatalım.
Çok sıcak bir havlu yardımıyla şu şekil kapatalım. Evet, tersini çevirelim. Evet hanımlar, bir tencereye su koyduğum kaynadı ve ters kapakları aşağıya gelmek suretiyle yaklaşık 5 dakika kaynatacağım. Evet hanımlar, sosumuz bitti. Bakın çok güzel bir görüntü, muhteşem bir renk. Tadı lezzeti de çok harika. Ben tattım. Yapmanızı tavsiye ederim. Kanalıma abone olursanız memnun olurum. Yorumlarınızı dört gözle bekliyorum. Yapıp da deneyip bana yorum atarsanız çok çok memnun olurum. Herkese hayırlı günler, afiyet olsun.